Kişide. Çünkü bu kırk iki bin kişi akşamın saat dokuz buçuğunda bu güzelim cumartesi günü barda gece kulübünde dışarıda kız arkadaşıyla kahve içmeyip burada senin gibi benim gibi iki tane kıllıyı dinliyorsa demek ki bu adamlar futbolu seviyor. De futbolun bir ucundan tutmak ister.
Aynen öyle.
Mesela federasyonumuz açıklama yapsa, federasyonu bu arada tebrik ediyorum. İnanılmaz işler var. Deniz Hoca'nın videosundan sonra alacağım. Ben de kesmedim diye Hakan bana yan yan bakıyor.
Yok yok be, dinliyorum.
Yani şu kırk iki bin kişiden eminim ki bin tanesi, bakın bin tanesi hakem olmak ister, yemin ediyorum. Ya gerçekten gönülden isteyenler bire basabilir mi? Ama nasıl hakem olacağını bilmiyorlar Hakan.
Evet.
Hakem nasıl olunur? Ben de bilmiyorum, ben futbolcuyum. Sen biliyor musun hakemin nasıl olunacağını?
Valla ben de bilmiyorum.
Atma, aynen. Sen içeriden bilen var mı? Yok.
Ya bir ara şöyle bir şey.
Ya çıkın açıklayın kardeşim. Bu ülkede uçak uçurtmak için ne yapıyorsun?
Pilot oluyorsun.
Pilot oluyorsun. Pilot olunca ne okulları var, gidiyorsun okula. Ben hakem nereden olabilirim?
Pilot okulu.
Bir tane federasyon yetkilisi çıksın federasyonla desin ki siz bizim hakemlerimizi beğenmiyorsunuz kardeşim. Bizim hakemlik şeyimiz revaçta değil. Kimse hakem olmak istemiyor. Hakem olmak isteyenler yaşı on beş ila yirmi arası veya yirmi ila otuz arasındaki arkadaşlar. Şuradan şuraya müracaat etmeniz lazım. Elemeleri vardır. Mesela Survivor. Acun abi Survivor adamı nasıl alıyor?
Tabii elemeler var.
Elemeler var. Koşuyorsun, adam koşabiliyor musun? Bir bakıyor. Neyse bunları yapalım. Alalım abi konuyu.
Deniz Hoca gelecek.